Aşkım selam. Eğer bu videoyu 26 Ekim günü bitmeden görüyorsan bu senin özel mesajın. Zaten biliyorsun. Çünkü bunu manifestliyorum. Tamamen ihtiyacı olanın karşısına çıkmaya niyet ediyorum. Sadece senden ricam aramızdaki enerjiyi dengelemek, alma verme dengemizi korumak ve bana destek olmak için takipçi olup etkileşim vermem. Bu kadarcık. Aktif enerji bugün ne duymalı? Hem günlük öngörü hem de almanız gereken mesajı bakacağız. Şimdi bir kere bu sorumluluk bilinci üzerine. Yani bazı sorumluluklarınızı alabilir, bazı sorumluluklarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Hayatla ilgili, hayatınızla ilgili büyük sorumluluklar, biraz daha böyle hayatın düşüncede olan durumlarını netleştirme odaklı ilerleme. Yani hayatla ilgili artık biraz daha net odaklı, net yeni planlar, net yeni kararlar alma durumları gündeminize gelebilir. Çünkü bir süredir kafanızın karışık olduğu veya sürekli böyle bir sürü seçenek arasında git gel hissettiğiniz durumlardan kurtulup sıyrılıp biraz daha hayatsal olarak, enerjisel olarak daha doğru ve net adımlar atmayı isteyeceğiniz bir enerji dönemine giriyorsunuz diyebilirim. Bence kendi gücünüzü de fark edecek. Kendi gücünüzde büyük aslında adımlar alacaksınız. Çünkü kariyer, eğitim, para, iş, ilişkiler, aşk, sosyal çevre her açıdan bugün artık uzun vadeli ve sağlam zeminde kararlar ve adımlar atma odaklı olacağınızı öngörüyorum. Kendiniz disipline girebilirsiniz. Hayatınızda bazı şeyleri disipline sokabilirsiniz. Bugün biraz güzelliğinizle öne çıkabilirsiniz. Hatta böyle ufak da olsa bir işte bakım, saç imaj değişimi, alışveriş, dolap alışverişi gibi güzel şeyler gündeminize gelebilir. Aynı zamanda bugün biraz daha kaygılarınızla ilgili düşüneceksiniz. Yani belki bir terapi başlangıcı olur veya terapiyle ilgili bir karar verirsiniz. Mental bir gücünüzle ilgili karar verirsiniz. Aynı zamanda spiritüel enerjiler, tarot veya şifa çalışmaları gibi şeylere biraz daha yönelebilirsiniz. Bu alanlarda daha böyle uygun enerjiler de olduğu için buna biraz çekilebilirsiniz. Bu arada %15 indirimim var bu hafta 2 Kasım'a kadar. Onu da kaçırmak istemezseniz bana ulaşabilirsiniz. Onu da haber vermek istedim sizlere. Devam ediyorum. Dediğim gibi böyle biraz daha ruhani enerjiler, maneviyatınızı güçlendireceğiniz enerjiler aslında bir tık daha gündeminizde olacak. Ayrıca ben en çok böyle bugün ekstra bir güzellikle öne çıkacağınızı düşünüyorum. Sanki böyle gözler daha çok üzerinizde olacak. Ekstra bir iltifat almak gibi. Ve bugün toprak veya ateş etkili birisi size inanılmaz derecede kıskanarak size bir adım atacak. Yani o kadar çok bir kıskançlıkla gelecek ki size. Sanki böyle o kıskançlık iletişimi sizi biraz daha yeniden canlandıracak gibi görünüyor. Su ve hava etkili kişilerle ise bir beklenmedik yüz yüze buluşma planları yapılabilir. Yani bu kişilerden size bir teklif gelebilir. Çok ani bir şekilde yüz yüze görüşme veya buluşma için size bir adım atabilirler. Ve yakın dönemde özellikle ilişkilerle ilgili kaygılı hissettiğiniz veya artık ilerlemediğini düşündüğünüz böyle bir düğüm olmuş bir sorunu çözebilirsiniz. İlişkiler bazında biraz daha refah etkisini hissedebilir. Romantik bir evreye geçiş yapılabilir. Yani mesela daha el üstünde tutulabilirsiniz. Artık aşkta hak ettiğiniz bazı davranışları elde edebilirsiniz. Bu da size çok iyi gelecek bir enerjide görünüyor. Bir de bugün özellikle kaçırdığınız bir iş, eğitim, kariyer, para alanlarında güzel bir fırsat tekrar gündeminize gelecek. Bu fırsatı iyi değerlendirmenin tam zamanı. Bu fırsatı kaçırmamanız gereken bir dönemde olduğunuzu da söylemek istiyorum. Şöyle sizin için bir mesaj kartı çektiğimde çiçek açma kartım geldi. Siz daha azı için değil, daha fazlası için yaratıldınız. Geri adım atmayın, çiçek açın ve parıldayın mesajını da veriyor. Bu şekilde aşklarım, umarım ki uyumlanmışsınızdır. Açım enerjisine dahil olmak ve bana destek olmak için ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Benim anlattığımdan çok daha güzel olur her şey. Bugünümüze hediyeler nelerdir diyerekten enerjiyi büyütmeyi de unutmayalım. Hepiniz çok